Kültürümüzde tuhaf bir fikir var. Başkalarına yardım etmek her zaman doğru şeydir. Çok küçük yaşlardan itibaren bize iyi, sevgi dolu, manevi bir insan olmak için her zaman evet dememiz gerektiği öğretiliyor. Her zaman ulaşılabilir olmalıyız. Her zaman vermeliyiz. Ve eğer tereddüt ediyorsanız, duraklıyorsanız, kendi iyiliğiniz için bir sınır koymaya cesaret ediyorsanız, o zaman sizde bir sorun var demektir. Bencilsinizdir, kötüsünüzdür. Peki, ya size tüm bu düşüncenin, bu kültürel programlamanın ters olduğunu söylesem, ya herkese yardım etme, herkesi düzeltme, herkesi kurtarma gibi o zorlayıcı ihtiyaç aslında sevgi değilse, ya bir tür müdahale ise, hayatın sonsuz bilgeliğiyle öğretmeye çalıştığı dersleri bozmanın bir yoluysa? Bir düşünün. Birini kendi eylemlerinin sonuçlarından sürekli kurtardığınızda aslında ne yapıyorsunuz? Onların büyümesine yardımcı olmuyorsunuz. Aslında onları tuzağa düşürüyorsunuz. Öğrenmelerini engelliyorsun. Onlarla yalnızca doğrudan kişisel deneyimlerle gelen bilgelik arasında duruyorsun. Şimdi soğuk veya kayıtsız olmamızı önermiyorum. Bu aynı aşırı madalyonun diğer yüzü olurdu, değil mi? Asıl soru, umursayıp umursamamamız değil. Soru, nasıl umursadığımız ve belki de daha önemlisi, değerli, sınırlı enerjimizi kime akıtmayı seçtiğimiz. Çünkü görüyorsun, seni kurutacak belli tipte insanlar var. Alacaklar, alacaklar ve alacaklar. Ve ne kadar verirsen ver, asla yeterli olmayacak. Asıl trajedi sadece almaları değil. Trajedi, iyi niyetlerinle onların kendileriyle yüzleşmelerini, büyümelerini engellemen. Yedi tip insandan bahsedelim. Onları yargılamak veya kınamak için değil, onları tanımayı öğrenmek için. Böylece kendi enerjinizi koruyabilir, kendi huzurunuzu koruyabilir ve onlara nihayet uyanmak için ihtiyaç duydukları deneyimlerle yüzleşme onurunu verebilirsiniz. Birincisi, kronik tembellik. Görüyorsunuz ya, mücadele eden biri ile pes eden biri arasında çok büyük bir fark var. Mücadele eden kişi yardımınızı bir basamak taşı olarak kullanır. Bu desteği tekrar ayağa kalkmak için kullanır. Peki ya kronik tembel kişi? Yardımınızı bir hamak olarak kullanır. Bilinçli ya da bilinçsiz olarak hayatın çok zor olduğuna ve yükünü taşımaktan başkasının sorumlu olması gerektiğine karar vermişlerdir.
Ve siz onlara yardım etmek için devreye girdiğiniz anda o başkası olursunuz. Kendi başlarına bir şeyler yapamadıkları için değil, yeterince uzun süre beklerlerse her zaman başkasının onlar için yapacağını keşfettikleri için bağımlı oldukları kişi olursunuz. Doğada neler olduğuna bakın. Anne kuş, yuvadan ayrılmayı reddeden bir yavruya sürekli yiyecek getirmez. Bir ağaç, meyve vermeyen bir dala besin vermeye devam etmez. Doğa bu konuda çok nettir. Bir şey üretmiyorsa, katkıda bulunmuyorsa sonunda kesilir. Bu zulüm değil, bilgeliktir. Kronik olarak tembel olan kişinin her zaman bir bahane kütüphanesi olacaktır. Size zor çocukluklarından, talihsizliklerinden, adaletsiz koşullarından bahsederler. Ve bunların çoğu doğru bile olabilir. Fakat sormanız gereken soru şudur. Şu anda bu konuda ne yapıyorlar? Kendi durumlarını değiştirmek için ne kadar küçük olursa olsun herhangi bir adım atıyorlar mı? Yoksa sadece başka bir kurtarıcının gelip durumu düzeltmesini mi bekliyorlar? Kendine yardım etmeyi reddeden birine yardım ettiğinizde ondan değerli bir şeyi çalmış olursunuz. Kendi başarılarının verdiği tatmin duygusunu çalmış olursunuz. Zorlukların üstesinden gelmenin ateşinde yoğrulan gücünden mahrum bırakırsınız. En çok ihtiyaç duydukları şeyden, yani aslında kendi ayakları üzerinde durabileceklerini keşfetmelerinden mahrum bırakırsınız. Bazılarınız yıllardır insan taşıyor. Faturalarını ödüyorsunuz, sorunlarını çözüyorsunuz, pisliklerini temizliyorsunuz ve her seferinde kendinize nazik davrandığınızı söylüyorsunuz. Peki ya nezaketiniz aslında bir tür zulümse? Ya yardımınız onları zayıf tutan şeyse? Ya desteğiniz kendi başlarına yürümeyi öğrenmelerini engelleyen koltuk değneği ise? Tembel insanın rahatsızlığı hissetmesi gerekir. Seçimlerinin doğal sonuçlarını deneyimlemesi gerekir. Çünkü ancak aynı kalmanın acısı, değişimin acısından daha büyük olduğunda nihayet, nihayet hareket edeceklerdir. İkincisi, sürekli nankörlük. Bazı insanların olağanüstü bir hediye alıp da ona hiçbir şeymiş gibi davranabildiğini hiç fark ettiniz mi? Onlara zamanınızı, paranızı, enerjinizi, hatta kalbinizi verebilirsiniz ve hiç düşünmeden alırlar. Teşekkür yok. Hiçbir takdir yok. Hiçbir takdir yok. Bu basit bir gözden kaçırma değil. Bu karakterle ilgili derin bir mesele. Minnettarlık sadece görgü kurallarıyla ilgili değildir.
Minnettarlık, kendisinden daha büyük bir şeyin parçası olduğunu fark eden bir kişinin işaretidir. Minnettar bir insan, her nimetin, her iyiliğin kendisine borçlu olunan bir şey olmadığını anlar. Bunlar karşılıksız verilen şeylerdir. Bunu anladığınızda bu hediyelere saygıyla yaklaşırsınız. Ancak nankör insanlar bir hak sahibi olma duygusuyla hareket ederler. Dünyanın onlara borçlu olduğuna inanırlar. Yardımınızın onların hakkı olduğuna inanırlar. Ve onlara ne kadar çok şey verirseniz o kadar çok hak sahibi olurlar. Garip ve sinir bozucu bir paradoks, değil mi? Onlara ne kadar çok emek verirseniz onlar da o kadar az takdir ediyor gibi görünüyor. Bir zamanlar bir arkadaşının kirasını altı ay boyunca ödemesine yardım eden bir adam tanıyordum. Aylarca bu arkadaşının başını sokacak bir evi olsun diye kendi rahatından fedakarlık etti. Peki arkadaşının nasıl tepki verdiğini biliyor musunuz? Şikayet etti. Dairenin çok küçük olduğundan şikayet etti. Mahallenin yeterince güzel olmadığından şikayet etti. Başkaları çok daha fazlasına sahipken kendisinin bu şekilde yaşamak zorunda kaldığından şikayet etti. Bir kez bile teşekkür ederim demedi. Fedakarlığının farkında bile olmadı. Altı ay sona erdiğinde ve adam artık yardım edemeyecek duruma geldiğinde ne olduğunu biliyor musunuz? Arkadaşı öfkelendi. Kendini ihanete uğramış hissetti. Sanki aldığı yardım bir hediye değil de haksız yere talep edilen bir borçmuş gibi. Nankörlerin doğası budur. İyiliği görmezler, zayıflığı görürler, cömertliği görmezler, fırsat görürler ve sizden verecek hiçbir şey kalmayana kadar almaya devam ederler. Nankör birine yardım ettiğinizde verimli toprağa tohum ekmiyorsunuz. Onları dipsiz bir kuyuya atıyorsunuz ve ne kadar çok şey atarsanız atın, çukur asla dolmayacak. Üçüncüsü, kibirli ve kendini beğenmiş insanlar. Bu dünyada yardımınızı istemeyen insanlar var. Onayınızı istiyorlar. Bilgeliğinizi değil. Zaten inandıkları şeyi onaylamanızı istiyorlar. Kendilerine dair bakış açılarını sorgulayan herhangi bir bakış açısı sunmaya cesaret ederseniz, sizi ve yardımınızı tamamen reddederler. Kibirli kişi bilgi eksikliğinden muzdarip değildir. Aşırı gururdan muzdariptir. Zaten bildiklerine inanırlar. Kendi yollarının tek doğru yol olduğuna inanırlar ve aksini iddia eden herkes varsayılan olarak yanlıştır. Gurur tuhaf bir şeydir. Genellikle özgüven kisvesi altında gizlenir, ancak altında neredeyse her zaman korku yatar.
Kibirli kişi yanılmaktan korkar. Çünkü tüm kimliği haklı olma gibi kırılgan bir temele dayanır. Bir şeyi bilmediklerini kabul ederlerse, yardıma ihtiyaçları olduğunu kabul ederlerse, tüm benlik algıları çökmeye başlar ve böylece daha da ileri giderler. Savunurlar, tartışırlar, reddederler. Böyle birine yardım edemezsiniz. Yardım edilemeyecek durumda oldukları için değil, yardıma ihtiyaç duymadıkları için ve kendileri bu gerçeği kavrayana kadar sunduğunuz her şey bir saldırı olarak görülecek ve boşa gidecektir. Büyük bilgelik gelenekleri bunu anlamıştı. Öğretmenleri insanların peşinden koşmazdı. Onlardan dinlemelerini istemezlerdi. Sadece söylenmesi gerekeni söyler ve yollarına devam ederlerdi. Çok önemli bir ilkeyi anlamışlardı. Kendi aptallığına bağlı birine bilgeliği zorla kabul ettiremezsiniz. Kibirli kişi düşmelidir. Kendi gururunun sonuçlarını deneyimlemelidir. Yere o kadar sert bir şekilde çarpmalıdır ki, sonunda yukarı bakıp aslında tüm cevaplara sahip olmadıklarını fark etmelidirler. Ve ancak o zaman alçak gönüllü olduklarında, kırıldıklarında muhtemelen başından beri mevcut olan yardımı almaya hazır olacaklardır. Dördüncü, alışkanlık haline gelmiş kötüler. Şimdi burada çok dikkatli olmak istiyorum. İnsanların kötü veya şeytani gibi kelimeleri kullanmaktan hoşlanmadığı bir zamanda yaşıyoruz. Daha yumuşak bir dil kullanmayı tercih ediyoruz. Birinin sorunlu veya yanlış anlaşıldığını söylüyoruz. Ama dürüst olmalıyız. Bu dünyada kafası karışık olmayan insanlar var. Ne yaptıklarını tam olarak biliyorlar ve yine de yapıyorlar. Kötü insan hata yapan biri değildir. Hepimiz hata yaparız. Kötü insan, kötülüğü yaşam tarzı haline getirmiş kişidir. Yalan söyler, hile yapar, manipüle eder, pişmanlık duymadan başkalarına zarar verir ve yüzleştiklerinde pişmanlık duymazlar. Haklı çıkarırlar. Kötü birine yardım ettiğinizde suç ortağı olursunuz. Davranışlarına olanak tanırsınız. Onlara zarar vermeye devam etmeleri için kaynaklar, örtü ve enerji verirsiniz. Ve size bir şey söyleyeyim. Onlara verdiğinizi kullanacaklardır. Değişmek için değil, karanlıklarına daha da derinlere inmek için. Farklı kültürlerdeki bilgelik geleneklerinin kötülük yapanları desteklemeye karşı uyarıda bulunmasının bir nedeni vardır. Merhamet eksikliğimizden değil.
Bazı insanların yıkıma giden bir yol seçtiğinin farkında olmamızdan kaynaklanıyor. Ve eğer onları iradeleri dışında bu yoldan çıkarmaya çalışırsanız sizi de o yola çekerler. Kötü insan kurtarılmak istemez, güçlendirilmek ister. Planlarını finanse edecek, yalanlarını örtbas edecek, pisliklerini temizleyecek birini ister. Ve eğer siz bu role bürünürseniz onlara yardım etmiş olmazsınız. Onları tüketen karanlığın ta kendisiyle ortaklık yapmış olursunuz. Beş numara, tedavisi imkansız aptallar. Aptal, zekadan yoksun olan kişi değildir. Tanıdığım en aptal insanlardan bazıları inanılmaz derecede zekidir. Aptal, öğrenmeyi reddeden kişidir. Aynı hataları tekrar tekrar yaparlar. Tavsiyeleri görmezden gelirler. Bilgeliği reddederler. Sıcak sobaya defalarca dokunurlar ve sonra ellerinin neden sürekli yandığını merak ederler. Bilge bir insanla aptal arasındaki fark çok basittir. Bilge bir insan deneyimlerinden ders çıkarır. Aptal ise çıkarmaz. İşte bunu bu kadar zorlaştıran şey, aptallar sık sık sıkıntı içinde size gelirler, krizde olurlar, çaresizdirler ve onlar için üzülürsünüz, yardım etmek istersiniz, onları kurtarmak istersiniz ama geçmişlerine yakından bakarsanız bir örüntü görürsünüz. Bu onların ilk krizi değil, kurtarılmaya ihtiyaç duydukları ilk sefer bu değil. Aslında daha önce de aynı veya benzer bir durumla defalarca karşılaştılar ve her seferinde birileri onlara yardım etti ve her seferinde kriz geçer geçmez ilk başta başlarını belaya sokan aynı davranışa geri döndüler. Aptal, okyanusta boğulurken can simidini tutmayı reddeden birine benzer. Ona can simidini atarsınız ama onlar çırpınmaya, su sıçratmaya ve batmaya devam ederler. Ve onları kurtarmak için suya atlarsanız üzerinize tırmanırlar. Sizi de dibe çekerler. Bir aptalı kendilerinden kurtaramazsınız. Onlara ancak hayat öğretebilir. Ancak kendi eylemlerinin amansız, acı verici sonuçları inatçılıklarını sonunda kırabilir. Ve müdahale etmeye devam ederseniz bu sonuçların gerekli işlevlerini yerine getirmesini engellersiniz. Altıncı, usta manipülatör. Manipülatör bu listedeki belki de en tehlikeli kişidir. Çünkü genellikle tanınması en zor olanlardır. Size taleplerle gelmezler. Size hikayelerle gelirler. Sizden doğrudan almazlar. Size vermek isterler. Manipülatör insan doğasını anlar. İyi insanların yardım etmek istediğini bilir. Nazik insanların hayır dediklerinde suçluluk hissettiklerini bilir. Ve bu bilgiyi ince ayarlı bir enstrüman gibi kullanır.
Size tam olarak duymanız gerekeni söylerler. Duygularınızla oynarlar. Kendinizi özel, ihtiyaç duyulan, önemli hissettirirler ve farkına varmadan başka hiç kimse için yapmayacağınız şeyleri onlar için yaparsınız. Manipülatör bir şekil değiştiricidir. Bir kişi için zavallı kurbandır. Bir diğeri için yanlış anlaşılan kahramandır. Kiminle konuştuklarına bağlı olarak hikayelerini değiştirirler ve onlarla uğraşan diğerleriyle notlarınızı karşılaştırırsanız, şok edici bir şekilde hikayelerin uyuşmadığını görürsünüz. Bir manipülatöre yardım ettiğinizde ihtiyacı olan birine yardım etmiyorsunuz. Bir sistemi besliyorsunuz. Yıkıcı oyunlarına devam etmeleri için onlara kaynak sağlıyorsunuz. Ve vermeyi bıraktığınız an, eylemin iç yüzünü anladığınız an size saldıracaklar. Sizi kötü adam olarak gösterecekler. Herkese size nasıl haksızlık ettiğinizi anlatacaklar. Sonra da bir sonraki hedeflerine geçecekler. Yedinci sırada pişmanlık duymayan asiler var. Son olarak daha iyisini bilen ama daha iyisini yapmayı reddeden kişiler var. Öğretilmişlerdir, uyarılmışlardır, düzeltilmişlerdir. Ama umursamazlar. Yıkıcı yollarında devam etmeyi bilinçli bir şekilde seçmişlerdir ve ne söylerseniz söyleyin, ne yaparsanız yapın fikirlerini değiştiremezler. Pişmanlık duymayan kişi cahil değildir. Meydan okurlar. Neyin doğru olduğunu bilirler ama yanlış olanı tercih ederler. Onlara yardım etmeye çalıştığınızda başlarını sallayıp gülümserler ve söylediğiniz her şeye katılırlar. Ama siz arkanızı döndüğünüz anda eski yollarına geri dönerler. Bu belki de bırakılması en zor insan tipidir. Çünkü potansiyellerini görebilirsiniz, İçlerindeki iyiliği görebilirsiniz. Değişseler neler olabileceklerini görebilirsiniz ve böylece umut etmeye devam edersiniz. Bu seferin farklı olacağına inanmaya devam edersiniz. Ama asla öyle olmaz. Pişman olmayan kişi kendisi için değişmek istemelidir ve bu istek içlerinden gelene kadar dünyadaki tüm yardımlar hiçbir işe yaramayacaktır. Onların iyileşmesini onların istediğinden daha fazla isteyemezsiniz. Özgürlükleri için onların savaşmaya istekli olduklarından daha fazla savaşamazsınız. Ve eğer denerseniz onlar aynı kalırken siz sadece kendinizi tüketirsiniz.
Peki, tüm bunlarla ne yapacağız? Soğuyor muyuz? Kalbimizin etrafına duvarlar örüyor ve insanlara yardım etmeyi tamamen bırakıyor muyuz? Hayır. Elbette hayır. Ayırt etmeyi öğreniriz. Mücadele eden biriyle sıkışmış biri arasındaki farkı anlamayı öğreniriz. Yardıma ihtiyacı olan biriyle sadece bedava bir yolculuk isteyen birini ayırt etmeyi öğreniriz. Yargılamadan ama aynı zamanda yanılsamaya kapılmadan net bir şekilde görmeyi öğreniriz. Gerçek şefkat destek olmak değildir. Gerçek şefkat bazen geri adım atmak anlamına gelir. İnsanların seçimlerinin doğal sonuçlarıyla yüzleşmelerine izin vermek anlamına gelir. Çünkü insanlar genellikle ancak bu zorluk, bu sıkıntı, dibe vurma yoluyla sonunda uyanma motivasyonunu bulurlar. Doğru insanlara yardım ettiğinizde meyvesini görürsünüz. İyi toprağa verdiğinizde ise büyüme görürsünüz. Ama değerli enerjinizi hazır olmayanlara, değişmek istemeyenlere, sizi sadece kullanıp tüketecek olanlara verdiğinizde tek göreceğiniz şey israftır. Enerjiniz değerlidir, zamanınız sınırlıdır, kaynaklarınız sınırlıdır. Onları nereye yatırdığınız konusunda akıllı olmalısınız. Herkes yardımınızı hak etmiyor. Ve bunu söylemek zulüm değil, bilgeliktir. Öyleyse bugün kendinize sorun. Muhtemelen bırakmam gereken kime yardım ediyorum? Gerçekten düşmesi gereken kimi kurtarıyorum? Kendi sonuçlarıyla yüzleşmesi gereken kimi güçlendiriyorum? Ve cevabı bulduğunuzda geri adım atma cesaretini gösterin. Öfkeyle, kızgınlıkla değil, bazen bir başkası için yapabileceğiniz en şefkatli şeyin kendi seçimlerinin tüm ağırlığını deneyimlemelerine izin vermek olduğunun sessiz ve sevgi dolu anlayışıyla. Çünkü sonunda kimseyi kurtaramazsınız. Sadece onları sevebilir ve yol gösterebilirsiniz. Bu yolda yürüyüp yürümeyecekleri tamamen onlara kalmış.